Arkaya doğru git.
Annem telefon takmış şarjı bırakıyor.
Çekebilirim baba, çekebilirim.
Yerim beni iyiydi de. Bu Leyla'nın büyük oğlanı.
Tabağını
Hadi gelin bir saate gitmesin.
Yavrum veremem değil. Alınca ver oğlum yeter.
Bir de şimdi bitti değil mi?
Bize bakıyor bu.
Bak Burhanettin abi seni çekiyor.
Küçük bakıyor. Küçük değil ama büyük lan. Küçük değil ama büyük. Bana bakıyor bu. Bana bakıyor bana.
Bay bay.
Küçük, küçük değil ama büyük lan. Bana küçük değil ama büyük. Küçük değil ama büyük. Biz atıyor bu. Attı yine atıyor bu hala. Sen bu büyük hadi sen büyüksün ha. Hadi bunu.
Sulusaray ilçemizde meydana gelen depremle ilgili çalışmalarımız son hızla devam etmekte. Bu kapsamda öncelikle hasar tespit çalışmalarımız ilk anlamda tamamlanmış olup akabinde ağır hasarlı olan vatandaşlarımıza konteyner temin etmeye süratle başladık. Yaklaşık şu an 81 vatandaşımız ağır hasarlı konutlarda yaşadığı ilk etapta tespit edilmiş olup bunlardan 39'una hızlı bir şekilde konteyner kurulumu çalışmaları tamamlanmıştır. Halihazırda bekleyen konteynerlarımız bulunmaktadır. Bunların da hızlı bir şekilde bu hafta içinde tüm ağır hasarlı vatandaşlarımıza konteynerlarını teslim etmiş olacağız. Bu kapsamda gerçekleştirilen faaliyetlerde AFAD'ımız, işte kaymakamlığımız gerekli her türlü kolaylığı vatandaşlarımıza sağlamaktadır. Bir an önce hızlı bir şekilde konteynerlarına kavuşması için hızlı ve koordineli bir şekilde faaliyetler yürütülmektedir.
Sulusaray Buğdaylı köyündenim. Mehmet Erdoğan. Deprem oldu, büyük depremimiz oldu. Yıkık afatlarımız oldu. 2 gün arabada, 3 gün arabada kaldık. Ondan sonra devletimiz yetişti. Allah razı olsun. Çadır verdiler. 3 gün, 4 gün çadırda kaldık. Çadırdan sonra da konteynerlerimizi getirdi, bağladılar. Biz devletimizden, milletimizden çok memnunuz. Allah razı olsun. Her an, her zaman yemek veriyorlar, ekmek veriyorlar. Su gönderdiler, battaniye verdiler. Dünya kadar malzeme verdiler. Biz bu iyiliklerini unutamak bu devletimizi.
Zaten hemen deprem olur olmaz çadırlarımız gelip hazırlandı. Biz yerleştik.
Bir gün vagonda kaldı.
Aynen.
Bugün geldi.
Dün bugün. Aşağıdakiler dün, bugün de bizimkiler geldi.
Aşağıya dün geldi. Bugün bunlara da içine hiç girmedik daha.
Nasıl, memnun musun konteynerden?
Çok şükür iyice.
İyi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Getirenden de, ilgilenenden de abi.
He. Tabii tabii, Allah bin kere razı olsun.
Konteynerler yeni mi geldi?
Konteynerimiz bugün geldi, daha hiç içine girmedi.
Baktın mı konteynere iyice mi?
İçine baktım iyice. Allah razı olsun.
Deprem oldu. Bir hafta 10 gündür çadırdaydık. Çadırlar geldi. Bugün de konteynerimiz geldi sağ olsun. Yerleşiyoruz yerimize.
Öncelikle geçmiş olsun bölgemize, köylerimize, buradaki bütün halkımıza, Türkiye'mize. 18 Nisan'da yaşanan depremden bu yana bir haftadır yaklaşık çadırlarda kalıyorduk. Şimdi devletimiz sağ olsun konteynerleri gönderdi. Bir tane de buraya koymuş olduk. Buradaki hak sahibi de Eyüp Alan kardeşimiz. Devletimizden Allah razı olsun, tüm yetkililerden.
Emeğe geçen arkadaşlarımın hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun devletimizden de.
Allah razı olsun büyüklerimizden, sayın milletvekillerinden, sayın kaymakamımızdan, sayın AFAD ekibimizden, sayın elektrik ÇEDAŞ arkadaşlarımızdan, Yani bütün emeği geçen vatandaşlardan Allah yüz bin defa razı olsun. Şu anda konteynerler geldi. Ve işte biz de böyle delme çatlı yerlerde duruyorduk. Çok şükür bu sıkıntıyı da atlattık. Şu anda da TEDAŞ elektriklerimizi takıyorlar arkadaşlar. Konteynerlerimiz geldi. Bak orada işte sobalarımız falan hep dışarıda. Şu anda da hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a şükür, çok şükürler olsun. Herkes şu an iyi yani inşallah bir daha böyle bir afat yaşamayız. Zaten evlerimiz gitti. Bir başta gelen can sağlığı. Onlara yapacak bir şey yok.